Öte yandan iki bin sonrası emekliler için de sevindiren gelişmeler gündemde. iki bin sonrası Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur maaşlarında bin üç yüz Türk Lirası artışın olacağı intibak yasası en çok aratılanlar arasına girdi. Söz konusu yasanın çıkması ile birlikte iki bin öncesi emekli olanlar ile iki bin sonrası emekli olanların aylıkları arasındaki fark giderilmiş olacak. İntibak düzenlemesi ile prim eşitleme gelmiş olacak ve maaşlarda artış yaşanacak. iki bin öncesi ve iki bin sonrası emekli olanların maaşları arasında fark bulunuyor. Bu eşitsizliğin kapatılması için prim eşitlemesi yapılması ve intibak zammı talep ediliyor. İntibak düzenlemesi ile ilgili Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün açıklamalarda bulundu. Ergün, E Y T, emekli aylıklarına zam oranının yüzde otuz a yükseltilmesi, en düşük aylığın beş bin beş yüz liraya çıkartılması adımları, intibak düzenlemesi ve bayram ikramiyesindeki artışla taçlandırılmalı, dedi ve milyonlarca emekli, intibak düzenlemesinin E Y T düzenlemesiyle birlikte T B M M'ye sunulmasını dört gözle bekliyor. Bu adımın atılması, iki bin yılından sonra emekli olanlara rahat bir nefes aldıracaktır, sözlerini ekledi. Faruk Erdem ise, intibak düzenlemesine ilişkin yaptığı açıklamada, geçtiğimiz günlerde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin primlerin eşitlenmesinden bahsetti. Bağkurluluların dokuz bin gün prim biriktirmesi gerekirken, S S K'lıların yedi bin gün biriktirmesi gerekiyor. Buradaki haksızlığın giderilmesi, primlerin eşitlenmesi söz konusu. Maaşların eşitlenmesi talepleri var, bu konuda bir çalışma var, diye konuştu. Daha önce iki bin öncesi emekli olanlar için yapılan intibak düzenlemesi ile maaşlarda üç yüz elli Türk Lirası civarında artış yaşanmıştı. iki bin ve sonrası emekli olan Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkurlular, aynı prim kazancı ve prim gün sayılarıyla iki binden önce emekli olanların kendilerinden daha fazla emekli maaşı aldıklarını söylüyor. İntibak yasası ile birlikte prim eşitlemesi ile aradaki maaş farklılığının giderilmesi ve maaşlarda bin üç yüz T L'ye varan artışlar bekleniyor. Eşit prim rağmen emekli olunan yıla göre emekli maaşları değişmektedir. Ortalama beş bin prim sayısı olan ve bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi emekli olan bir kişi tahmini dört bin Türk Lirası maaş alırken, beş bin prim sayısı olan ve iki bin sonrası emekli olan bir kişi iki bin beş yüz Türk Lirası civarında maaş almaktadır. İntibak yasası tam da burada devreye girmektedir. İntibak yasası, iki bin öncesi ve iki bin sonrası emekli olanların eşit maaş alacakları düzenlemeyi kapsamaktadır. Teklifin meclise sunulduktan sonra ise Şubat ayında yasalaşması bekleniyor.
Bu tarihten itibaren E Y T'liler dilekçe vermeye başlayacaklar. Şubat'ın sonuna kadar başvuru yapanlara, bir Mart iki bin yirmi üçten itibaren emekli aylığı bağlanmış olacak. E Y T'lilerin ilk maaşlarını ise Nisan ayında alması bekleniyor. E Y T'de düşük emekli maaşı konusunda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin şunları söylemişti. E Y T ile emekli olacakların maaş zamlarına mevcut emeklilerin aksine yüzde otuz değil de yüzde on sekiz civarı bir zam yapıldığı iddiası da gerçeği yansıtmaktadır. Böyle bir şey olması mümkün mü? Yok tabii ki. Emeklilerimizin elde ettiği tüm kazanımlar onlar için de geçerli. Hesaplamalarda hiçbir farklılık yoktur. Bu söylentilere kimse inanmasın. Devlet emekliler arasında ayrım yapmaz. Biz sosyal devletiz. Emeklililerin emekli maaşları hesaplanırken, diğer emeklilerin maaş hesaplamasında olduğu gibi bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi, bin dokuz yüz doksan dokuz, iki bin sekiz arası ve yirmi bin sekiz sonrası olmak üzere üç ayrı hesaplama yapılacak. Yapılan bu üç döneme ait hesaplamalar birleştirilecek ve emekli maaşı ortaya çıkmış olacak. E Y T'nin çözüme kavuşturulması ile çalışma ve emeklilik hayatında yeni bir düzenlemenin yapılacağı Ankara kulislerinde konuşulmaya başlandı. Bu kapsamda iki bin iki bin sekiz arasında sigortalı olarak ilk kez işe girenlerin emeklilik yaşını da bir iki yıl geri getirecek bir çalışma olduğu da öğrenildi. Bu çalışmanın ise seçim sonrası dönemde gündeme getirilmesi bekleniyor. S G K dört A, Bağkur dört B ve Emekli Sandığı dört C emeklilerinin Ocak zammı sonrasında yeni bir zam kapıda. Emeklilere yeni bir zamlı maaş Mart ayında uygulanacak. Enflasyon ile doğru orantıda zam almayı bekleyen emeklilere artı olarak eklenen refah payı ile birlikte yeni yıl zam oranı yüzde otuz olarak belirlendi. Bu doğrultuda en düşük emekli maaşı iki bin yirmi üç yılı için beş bin beş yüz Türk Lirası oldu. Emekli maaşlarına gelen zamlar, sokağın nabzı tutulduğunda artan hayat pahalılığına karşı pek bir şey değiştirmedi. Açlık sınırının artmasıyla birlikte emekliler yeni bir iyileştirilme yapılması için hükümete seslendi. Yapılan çağrıda, özellikle iki bin yılından sonra emekli olanların maaşlarının iyileştirilmesi için yapılabilecek olan intibak yasası gündeme geldi. E Y T düzenlemesinin onaylanmasının ardından Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın bir düzenleme daha gerçekleştireceği, bununla birlikte emeklilere yeni bir zam gerçekleştirilebileceği iddia edildi.
Gündemde ele alınan taşeron kamu çalışanların kadroya geçmesi için gerçekleştirilecek olan düzenlemeyi görüştükleri bilinen Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın bu düzenlemenin ardından emeklilerin maaşlarını ve prim farklarını gidermeyi amaçlayan intibak yasası üzerinde çalışacağı konuşulmaya başlandı. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur'dan, iki bin yılı ve sonrasında emekli olanlar aynı prim kazancı ve prim gün sayılarıyla iki bin yılından önce emekli olanların kendilerinden daha fazla emekli maaşı aldığına dikkat çekiyor ve intibak ile aradaki maaş farklılığının son bulmasını talep ediyor. Yeni intibak yasası çıkarsa, iki bin yılı ve sonrasında emekli olan kişilerin maaşı yeniden hesaplanacak. Böylece, milyonlarca emeklinin maaşı, çalışma süresi ve prim ödemelerine göre değişen oranlarda artacak. İntibak çıkarsa emekli maaşları bin iki yüz T L'ye varan miktarda yükselebilecek. Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün'ün intibak düzenlemesi ile ilgili son açıklaması şöyleydi. Emekli aylıklarına zam oranının yüzde yirmi beşten yüzde otuza, üç bin beş yüz lira olan en düşük emekli aylığının da beş bin beş yüz liraya yükseltmesini olumlu bulmakla birlikte eksik görüyoruz. E Y T emekli aylıklarına zam oranının yüzde otuza yükseltilmesi, en düşük aylığın beş bin beş yüz liraya çıkartılması adımları, intibak düzenlemesi ve bayram ikramiyesindeki artışla taçlandırılmalı. Milyonlarca emekli, intibak düzenlemesinin E Y T düzenlemesiyle birlikte T B M M'ye sunulmasını dört gözle bekliyor. Bu adımın atılması, iki bin yılından sonra emekli olanlara rahat bir nefes aldıracaktır. İntibak yasası için gözler bir kez daha Ankara'ya çevrildi. Daha önce yapılan intibak düzenlemesi ile maaşlarda üç yüz elli liraya varan artış görülmüştü. Aynı yöntem izlenirse bugün intibaktan yararlanacakların alacağı maaşlarda ise bin üç yüz liraya varan artışlar olabileceği belirtiliyor.